Ya bugün sizlerle birlikte şişe çevireceğiz.
Şu an şişe çevirmeyi yapacağız. Bu arada ben a, Süleyman Batuhan.
Şişe çevir.
Merhaba.
bir sıfır sıfır arkadaşlar şu anda.
Evet.
Oy. Şaka şaka dur. Dur.
<laughs> Aa!
Oha!
Aa, bu ne? Oha, bu ne?
Nasıl lan?
Bu ne ya?
Şaka yaptım ben yaptım.
Evet. Ya bir tane bırak. Evet arkadaşlar, durduruyoruz.
Heh.
Ay! Ay!
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izlerken siz de yapın. Eğer evde şişeniz varsa. Ay!
Ay!
Oluyordu.
Durdu! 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 Gerçekten durdu! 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 Oha! Oha, durdu ya!
Tamam hadi devam. Şaka yaptık arkadaşlar yine. Çocuk yine şaka yaptı size. Arkadaşlar amacımız şu. Batuhan oradan açacak. Benim böyle elime sekecek. Elimden dönecek. Olacak. Ve arkadaşlar video öncesi biz Batuhan'la normalde böyle çeviriyorduk. A, onu, ya, onu yaptık. Batuhan buradan bir yaptı. Benim elime çarptı buradan böyle. Böyle elime çarptı.
Sonra su döndü, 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 döndü.
Çevrildi. Böyle durdu. Böyle durdu. Sonra aklımıza video çekmek geldi.
Bak. Ay.
üç, iki, bir. bir sıfır bu, ar bu arada Batuhan kaybediyorsun.
Olmadı.
Oluyordu. Arkadaşlar bu arada siz görmüyorsunuz. Ben elimi şöyle arkada tutuyorum. Elime çünkü en fazla buradan böyle gelip olabilir. En fazla böyle gelip olabilir. O yüzden. Arkadaşlar dur bir dakika, biraz daha şöyle çevireyim. Aa, su nereye gitti?
Şurada.
Batuhan havadan yavaşça at.
Tamam. Ya. Oğlum biz orada nasıl? Biz orada nasıl yaptık?
Harbi ya.
Ben çok şanslıyım, yaparım ben. Ben yaparım, yaparım, kırayım ben. Ben her şeyi.
<gasps> Duruyordu.
Durdu! Kucağımda durdu! Kucağımda durdu!
Yok canım, o sayılmaz. Bir dakika.
Hayır.
Videoyu şöyle yapalım.
E, aynen aynen.
Ya. Heh, tamam.
He, abi bence hep ben açayım çünkü ben yaptım.
Hadi, hadi. Allah.
<laughs> Çocuğu dizine geldi.
Hadi. Olmuyor ya. Olacak ama. Oy!
Ay! Ay!
Oy!
Ay! Ay! Şaka yaptık. Şaka yaptık. Şaka yaptık. Arkadaşlar diyor bu ya. Olmadı.
Olacak arkadaşlar, olacak.
Olacak bu.
Ya telefon bari düşmesin.
Hatta ben
Arkadaşlar ben eskiden bunu hep okulda yapıyordum ama artık bıraktım.
niye?
Yapmak istemiyorum, sıkıcı geliyor. Al. Al.
Ya niye ben açayım sana?
Ya.
Fırını yapıyorum. Fırını yapıyorum.
Hadi. Arkadaşlar şöyle durduğunda böyle durmuş oluyor.
Şimdi de sen bana at öyle.
Olmuyor, sen at.
Hayır sen at.
Hadi.
Sen at.
Ben de atmam. Bir kere, bir kere.
Lan.
At olmuyor. At. Ya yavaş yavaş at. Böyle. Şöyle.
Olacak arkadaşlar. Bu videonun sonunda yapacağız.
Aa! <laughs> Çocuğun gözüne geldi. Abi artık bence içeriye şaka yapmayın.
Çocuklar hadi hazırlanın.
Baba.
Neyi?
Baba. Gel bir. Mola arkadaşlar.
Söyleyelim.
Hadi.
Bunu nasıl yaptık biz ya?
Arkadaşlar bakın o attı, benim elime çarptı. Kondu. Yapacağız. Bu video sonuna kadar izleyin olacak.
Şöyle mi atmıştım ben?
Normal at. Batuhan düzgün atsana şöyle. Bak böyle atacaksın şöyle. Oy! Arkadaşlar böyle duruyordu böyle. Herkes yorumları yapamadığımız için F yazsın. Ya.
Ya of ya. Ev yazın arkadaşlar.
Olacak.
Aa, abone olan yerden beş kişiyle konuşacağız. Haberiniz olsun.
Aa, o! Arkadaşlar bu video olmuyor. Yapacak bir şey yok yani. Videoda değilken oluyor bu da. Videoda değilken oluyor. Videodayız ya. Olmaz. Videoda de, de videoda de.
Arkadaşlar yeter artık.
Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna Batuhan getirsin.
Videomuzun.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Bugün bir tane daha video çekeceğim aynı zamanda. O videoda ne videosuydu? Videonun adını unuttum. Neyse arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın.
Abi duy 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 duy. Abime bir şey söyle.
Bye.